Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları Kasım ayında neler yaşayacak, neler bekliyor Akrep Burçlarını. Evet canlarım, umarım güzellikler bekliyordur. Sağlık olsun, huzur olsun. Her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlar. Evet, bakalım. Evet. Şunu çekelim. Su burcusunuz. Ve bu da duygu kartı, kupa kralı. Sizi temsil ediyor. Oturmuş düşünüyorsunuz. Niyetiniz için düşünce kartı düşünüyorsunuz bir yandan da. Duygusalsınız, iyi kalplisiniz, merhametlisiniz ve niyetlerinizi düşünüyorsunuz. Acaba olacak mı? Nasıl olacak? İyi mi olacak? Kötü mü olacak? Yani bu işte olabilir, ilişkide, kariyerde, eğitimde, sağlıkta, yatırımda. Kılıç kralı, kılıç kraliçesi diyor ki, soğuk bakıyorsunuz bir şeylere, olmayacağını düşünüyorsunuz. Mantık çalıştırıyorsunuz ve kafanızın içi çok karışık. Konuyu o kadar çok kafanıza takıyorsunuz ki aklınızdaki niyeti aslında çözülecek bir sorun ama siz büyütüyorsunuz. Başkalarının diyor dramlarından, yani sıkıntılarından uzak durun. Biraz sabırlı olun. Evet, değnek kralı. Kendi işinizi mi yapmak istiyorsunuz? İş mi kurmak istiyorsunuz? Ya da iyi bir yerde, iyi bir kariyer mi düşünüyorsunuz? Ya da mantık olarak artık canlanmayı, güçlenmeyi, güçlü bir duruma gelmeyi istiyorsunuz. Öyle bir duruma geleceksiniz diyor. Güçlü bir konumda ya da durumda olacaksınız diyor. Evet, durumunuz düzeliyor çünkü denge kartı geliyor. Şifalanıyorsunuz. Sorununuz her neyse mutlaka şifalanacak, iyi olacak yani. Ama endişeniz var. Kılıçların dokuzlusu. Çok endişe taşıyorsunuz.
Uykusuz geceleriniz var. Kaygılarınız var, pişmanlıklarınız var. Ama diyor ki gereksiz endişe ve kaygı taşıyorsun. Ve değnek kraliçesi, fazlaca sabırsızsın şu ara. Ama aslında diyor tuttuğunu koparan bir insansın. Niyetine odaklan ve sana yardım edecek insanları yanına çekebilirsin. Mutlaka yardım gelecek kafana taktığın konuda. Ve iyilik aziz kartı çıktı. Çok dua ediyorsun niyetinin olması için. Duaların kabul olmuş. Mutlaka yardım gelecek. Evet, yardımla aziz kartı yan yana düştü. Dua ediyorsunuz, Allah'tan yardım istiyorsunuz, gelecek ve para. Bakın tılsımların onlusu, para onlusu, beklenmedik gelir artışı, bol para, miras ihtimali var. Miras gelebilir. Yani yaptığınız işten bol kazanç elde edebilirsiniz. Mutlu bir evlilik, mutlu bir güzel bir yatırım ve değnek prensi, bir fırsat. Bakın bu bir iş fırsatı olabileceği gibi ilişki fırsatı da olabilir ya da kariyer ya da eğitimde yeni bir fırsat. Evet canlarım, bakın bekarsanız aşıklar kartı çıktı. Ruh eşinizi bulabilirsiniz. Yeni bir insan çıkabilir karşınıza ya da başka bir konuda bir yol ayrımındaysanız mutlaka vereceğiniz karar olumlu olacak diyor. Eğer sağlıkta da sorun varsa düzeleceğini söylüyor. Ve kılıç kraliçesi gerçekten niyetiniz konusunda yardım alacağınızı söylüyor. Para şövalyesi sağlam, ayakları sağlam yere basan, maddi durumu iyi, karakteri düzgün bir insandan bir yardım, iş yardımı, bir ilişki, sağlam bir ilişki de olabilir. Ve beklenilen haberler geliyor. Bakın değnek üçlüsü. Bir yerden haberler bekliyorsunuz. Demek ki Kasım ayı içinde bu haberler gelecek. Hem de çok çabuk gelecek. Değnek kartları ateş enerjisinde olduğu için çabuk oluşuyor, çabuk geliyor.
Ve ölüm kartı, bir değişim söz konusu Akrep Burcu hayatında. Belki bir iş değişikliği, yaptığın işi değiştirebilirsin. Köklü bir değişim hayatında, biten bir iş, biten bir ilişki, biten bir kariyer, ya sağlık sorunu, bir büyük değişim seni bekliyor. Bir şeyler bitecek, yeni başlangıçlar yapacaksın. <clears throat> Yani bir de bir kayıp da yaşayabilirsin. Bunu söylemek hiç hoşuma gitmiyor ama her şey bizim için. Ve Azize kartı. Bilinmeyen bir şeyler var, ortaya çıkacak. Sırlar dökülecek ortaya. Ama güzel sırlar. Çünkü denge kartı var. Denge kartı var dedim ama yani bak burada da huzursuzluk var. Kılıç beşlisi, arkadan dönen entrikalar, yalanlar, dedikodular, iftiralar. Belki bunları duyacaksınız bu dönemde ama endişe etmeyin. Size değil, onlar kendilerine yapacaklar ve evet, hızlıca bir değişim var. Araba kartı, yeni bir başlangıç. Yeni işe, yeni ilişkiye, kariyere, eğitime başlangıç yapacaksınız. Ya yer değişikliği, ya taşınma, ya iş değişikliği. Evet, para onlusu. Dua ediyorsunuz. Para onlusu diyorum, pardon, kupa onlusu. Bir tamamlanma. Bekarsanız evlenmeyi düşünüyorsunuz. Evliyseniz emniyette olmayı düşünüyorsunuz. Belki mutlu, huzurlu olmayı düşünüyorsunuz. Ya da bir ev yapmayı, ev almayı düşünebilirsiniz. Onun için Allah'tan yardım istiyorsunuz. Kesinlikle olacak diyor. Ve yıldız kartı, şanslı bir döneme giriyorsun Akrep Burcu. Ve bundan sonra şansın yükseliyor, enerjin çoğalıyor. Çok güzel gelişmeler olacak. Bundan sonraki dönemin çok şanslı bir dönem. Huzurlu, Dileklerin gerçekleşecek. Evet, kendine güveniyorsun büyücü kartı. Ben her şeyi yapabilirim. Benim elimden her şey geliyor diyorsun. Evet, çok çabuk bir fırsat. Değnek prensi. Ya iyi bir ilişki dediğim gibi bekarlara, ya iyi bir iş fırsatı, kariyer fırsatı, eğitim fırsatı çıkacak karşına. Ben yapabilirim, benim elimden her şey geliyor diyorsun. Ki öyle de olacak. Bakalım kehanet kartımız ne söylüyor? Bu ara diyor biraz kendini şımart, kendine hediyeler al, yaşam standartlarını yükselt ama ihtiyaçtan fazlası ve azı arasında denge kur diyor. Ki ödemede sıkıntıya düşmeyesin. Yani değil mi? Çok iyi olur. Evet canlarım, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar için Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın açıklaması videoların altında, oradan bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.